Merhaba, Hız Yayınları onlu T Y T Sosyal Bilimler Denemesi'nin onuncu denemesine ait olan felsefe sorularının çözümlerine hazırsanız başlayalım. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? İnsanlar ilk önce doğaya ve kendilerine yönelik bazı bilgileri tamamen bağlanmayı gerektiren inançlarla, dinlerle ya da mitoslarla elde etmeye çalışmışlardır. Ancak daha sonra bu alanların sunduğu bilgilerle yetinmeyen insanlar kuşkucu ve eleştirel bir yaklaşımı benimseyerek gerçeğe ve doğruya ulaşmaya çalışmışlardır. İnsanların düşünme ve soru sorma özelliklerinin bir sonucu olarak varlığı, evreni, hayatı anlamaya ve açıklamaya yönelmeleri de felsefenin varoluş sebebinin en önemli göstergesidir. Felsefe ile ilgili olarak paragrafımızdan hangisine ulaşılamaz tarzında hazırlanmış bir sorumuz var. Özellikle paragrafa baktığımızda ilk önce insanların inançlarla, dinlerle ya da mitoslarla elde edilen bilgilerle yetindikleri, ancak daha sonra bu bilgilerle yetim, yetinmeyerek felsefenin var olmasının zeminini hazırladıkları vurgulanmış. O halde buradaki ifadeler çerçevesinde seçeneklere baktığımızda C seçeneğinin paragrafla ilişkilendirilemeyecek bir özellik olduğunu görebiliriz. Yani felsefe bilinenlerle yetinmeyi esas alan bilgiler felsefenin özünü oluşturmuştur ifadesi paragraftaki kısımla çelişecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Bu parçaya göre felsefenin insan hayatı üzerindeki rolü aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Felsefe hayata dokunduğu takdirde onun dokunduğu yerler insanın yeşermesine katkıda bulunacaktır. İnsanlığın yeşermesi ve iyi bir yaşam da ancak hayatlarda barınan bir tutam felsefe ile mümkündür. Felsefenin ışığı insanlığın üzerinden hiç çekilmemeli, insanlar karanlıkta bırakılmamalıdır. Bu nedenle de önce insan olmanın ne demek olduğu bilinmeli, felsefenin de insan için neler yapabileceği anlatılmalı ve anlaşılmalıdır. Felsefeyi tanıma ünitemizle ilgili olarak hazırlanmış olan paragrafımızdan felsefenin insan hayatı üzerindeki rolünün ne olduğu bizlerden isteniyor. O halde baktığımızda paragrafımıza felsefenin hayata kesinlikle dokunması gerektiği, iyi bir yaşamın ortaya çıkabilmesi için felsefenin oldukça önemli olması gerektiği ve bu yüzden de insan olabilmenin ne demek olduğunun felsefe aracılığıyla da sağlanabileceği bizlere veriliyor. O halde tüm bu altı çizili olan kısımlardan hareketle felsefenin insan hayatındaki işlevinin yaşamı anlamlı kılmak olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi felsefi soruların özelliğidir? Felsefe soru sorma etkinliğidir. Ben neyim? Ne türlü bir varlığım? Nereden geldim? Doğmadan önce neydim? Nereye gidiyorum? Yaşamın anlamı nedir? Ölüm bir mutlak son mudur? Tüm bu varlıklar nasıl oluştu? Nasıl var oldu? Var olanlar sonlu mu, sonsuz mu?
Düşünce tarihinde bu ve benzeri sorulardan her birine birbirinden oldukça farklı cevaplar verilmiştir. Bu nedenle cevaplardan herhangi birinin her durumda geçerli ve doğru olmadığı, herkes için aynı şeyi ifade etmediği söylenebilir. Felsefi soruların özelliğiyle ilgili hazırlanmış olan paragrafımızda özellikle örneklere dikkat etmek gerekirse felsefe soruları ile ilgili birbirinden farklı soru örneklerine yer veriliyor. Özellikle bir soru sorma etkinliği olarak felsefede bu sorulara birbirinden oldukça farklı cevaplar verildiği ve bundan dolayı da geçerli ve doğru olmayan, herkes tarafından kabul görmeyen cevapların da bulunduğu ifade ediliyor. Tüm bu altı çizili olan kısımlardan da seçeneklere baktığımızda bunu da B seçeneğinde görebiliyoruz. Yani felsefe soruları çözüm önerileri birbirinden farklı olan sorulardır dediğimizde birbiriyle bağlantılı olarak bakarsak da birbirinden oldukça farklı cevaplar verilen sorular olması sorumuzun doğru yanıtının da B olmasını gösterecektir. Anestemos bu görüşleriyle bilginin kaynaklarından hangisini eleştirmektedir? İnsan dünyayı insan gözüyle, balık dünyayı balık gözüyle, böcek ise dünyayı böcek gözüyle görür. Acaba bu gözlerden hangisi evreni olduğu gibi görebiliyor? Hangisinin gördüğü evren doğru ve gerçek evrendir? Bu soruya kesin bir yanıt vermek olanaksızdır. Aynı şekilde bir boynuz da çeşitli renklerde olabilir. Fakat boynuzun üstünü kazırsam, kazımadan önce koyu renkli olan boynuz, kazındıktan sonra açık renkli olur. Bu boynuzun gerçek rengi hangisidir? Boynuz koyu renkli midir yoksa açık renkli mi? Aynı şekilde buna da doğru bir yanıt verilemez. O halde biz evrenin gerçek şeklinin nasıl olduğundan söz edemeyiz. Olsa olsa evreni kendimizin nasıl gördüğünü söyleyebiliriz. Anestemos'un paragrafta verilen örnekleriyle beraber bilginin kaynaklarından hangisine yönelik bir eleştiri getirdiği bizlerden istenen kısım. Özellikle ilk başta verilen görme eylemi ve devamında da boynuzla ilgili olarak verilen farklı bir deneyimsel süreçle hareketle insanın deneysel verilerle doğru bilgiye ulaşamayacağı ve bu nedenle de duyusal verilerin bilginin kaynaklarından birisi olarak bize doğru bir bilgiyi veremeyeceği vurgulanmış durumda. Bu nedenle de Anesidemos'un paragrafta verilen örneklerden hareketle duyu olarak adlandırdığımız bilgi kaynağını eleştirdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Bu parça aşağıdaki yargılardan hangisiyle çelişir? Feyerabend, bilimin öteki disiplinlere kıyasla daha yeğlenir olması konusunda şöyle düşünmektedir. Bilim insanları ve bilim felsefecileri kendilerinden önceki Roma Kilisesi'nin savunucuları nasıl davrandıysa öyle davranmaktadırlar. Kilise öğretisi hakikattir ve bunun dışında kalan her şey dinsizlerin saçmalıklarıdır. Gerçekten de bu yaklaşım bilimde kendine yeni bir mekan bulmuştur. Bilimin üstünlüğünün onun doğasından geldiği varsayımı bilimin de ötesine geçerek hemen herkes için bir iman nesnesi haline gelmiştir.
Bilim felsefesiyle ilgili olan sorumuzdan hangisiyle çelişir diye sorulan bir soruyla karşılaştığımızdan dolayı seçeneklerle paragraf arasındaki ilişkiyi kurmamız gerekiyor. Özellikle Feyerabend'in tırnak içerisinde verilen eleştirel cümlesine baktığımızda bilimin oldukça yüceltilmesinden dolayı tıpkı Orta Çağ'da veya Roma Kilisesi'nin kabul ettiği dogmatik inançta olduğu gibi bilimin de bir iman nesnesi haline gelmesi eleştirel bir şekilde bizlere veriliyor. O halde E seçeneğine bakarsak varlığı kavramada hiçbir alan bilime alternatif oluşturamaz gibi bir keskin ifade Feyerabend'in yaptığı olan eleştirilerle oldukça çelişecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Bu parçada felsefenin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Felsefe yalnızca varlıkla ilgili olarak ortaya konulan bir bilgi değil, onu kavramaya yönelik olarak ortaya konan düşünceler üzerine de bir düşüncedir. Düşünce üzerine düşünebilmeyi olanaklı kılan felsefi bakış, aklın kendisini sorgulayabilmesini ve bilincin eleştirel bir analizinin yapılabilmesini mümkün hale getirir. Bu bakımdan felsefe, bilginin bilgisi olarak değerlendirilebilir. Felsefi düşüncenin özellikleriyle ilgili hazırlanmış olan paragrafımızda özellikle iki tane ifadeye dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi felsefenin düşünce üzerine düşünebilmesi, iki bilginin bilgisi olması. Yani derin düşünme faaliyeti çerçevesinde ortaya çıkan felsefenin A seçeneğinde olduğu gibi refleksif olmasıyla eşdeğer olabilecek ifadeler altı çizili olan kısımlarda paragrafta yer alıyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Bu parçadan felsefe ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? İnsan bir şeyi anlamak ve öğrenmek adına hayret eden ve şaşkınlık duyan bir varlıktır. Hayret yaşantıdır. İnsanın evrendeki varlıklarla ilgili şaşkınlığını dile getirir, bilgi elde etme arzusunu güçlendirir ve aynı zamanda insanı düşünmeye sevk eder. İşte bu noktada insan felsefe yapmaya başlar. Felsefe sayesinde yeni ve karmaşık şeyler hakkında daha fazla bilgi edinmek için kendisine ve çevresine yönelik şaşkınlık hissini gizleyemeyen insan bu histen kurtulmaya ve tüm var olanlara anlam yüklemeye çalışır. Felsefenin özellikleriyle ilgili paragrafımıza baktığımızda insanın felsefe dünyasına adım atmasıyla beraber hayret eden ve şaşkınlık duyan o özellikle doğadan getirmiş olduğu temel özelliklerinin ortaya çıktığı vurgulanmış durumda. Özellikle şaşkınlık hissinin de felsefe yaparken oldukça devam etmesi ve bunun da bilgi elde etme arzusuyla güçlendirilmesi, seçeneklere bakarsak felsefenin insanın merak duygusunun bir ürünü olmasıyla ilişkilendirilebilir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Öğretmenin öğrenciye yönelik eleştirisi aşağıdakilerin hangisine yöneliktir?
Öğretmen, bütün kuğular beyazdır önermesinin doğru olduğunu söyleyebilir misin? Öğrenci, tabii ki. Çünkü peş peşe gördüğüm birkaç kuğunun beyaz olduğunu görünce rahatlıkla bütün kuğular beyazdır diyebilirim. Öğretmen, peki görmediğin ya da göremediğin kuğular arasında beyaz renkte olmayan bir kuğu varsa ne yapacağız? Öğretmen ve öğrenci arasındaki diyalogtan hareketle felsefe ile düşünme ünitemizde bağlantı kurabileceğimiz bir paragrafımız var. Özellikle soruya dikkat etmek lazım. Öğretmenin öğrenciye yönelik eleştirisi. O halde öğrencinin cümlelerine yoğunlaşalım. Peş peşe gördüğüm birkaç kuğunun beyaz olduğunu görünce bütün kuğular beyazdır diyebilirim diyor. Yani özelden genele, parçadan bütüne doğru, yani tümevarım olarak adlandırdığımız bir akıl yürütmeye başvuruyor. Bundan dolayı da öğretmen bunun eleştirisini yaptığı için sorumuzun doğru yanıtını E seçeneğindeki tümevarım olarak işaretleyebiliyoruz. Bu parçaya göre ideal varlıkların temel özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Varlığı gelip geçici fenomenler dünyası ve idealar dünyası olarak ikiye ayıran Platon'a göre duyular dünyası çevremizde duyularla tecrübe ettiğimiz değişim halindeki nesnel dünyadır. Bu dünya onun mağara benzetmesindeki mağaranın duvarına yansıyan gölgelerdir. Oradaki varlık gerçek değildir. Fenomenler dünyasındaki gölgelerin formunun geldiği idealar alemi ise esas olandır. Asıl dünya olan idealar dünyası bu dünyanın değişmeyen formunun bulunduğu bir varlık alemidir. Platon'un varlık felsefesiyle ilgili iki farklı varlık aleminden, yani fenomenler ve idealar aleminden bahsettiği bir paragrafımız var. Fenomenler, yani içinde bulunduğumuz bu dünya, duyusal verilerle elde ettiğimiz gelip geçici olan bir dünya. Ancak idealar dünyası ise fenomenler dünyasının asıl gerçekliği. Bu nedenle de idealar dünyası bu dünyanın değişmeyen formunun bulunduğu bir varlık alemidir kısmını işaretlersek sorumuzun doğru yanıtının da kalıcı nitelikte olması olarak ideal varlıkların bir özelliği olduğuyla ilişkilendirebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Aristoteles'in bu düşüncelerine göre devlet ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? Devlet yönetiminin temel amacının yurttaşların mutlu bir yaşam sürmelerini sağlamak olduğunu ifade eden Aristoteles, insan doğası gereği siyasal bir varlıktır sözüyle mutlu bir kişisel yaşamın temelinde toplumsal ve siyasal boyutların bulunduğunu savunmuştur. Bu nedenle o, belli amaçları yerine getiren iyi bir yönetim sistemine sahip olan devletin varlığını gerekli görmüştür.
Aristoteles'in siyaset ve toplum felsefesiyle ilgili bir paragrafımız var. Özellikle insan doğası gereği siyasal bir varlıktır sözüyle beraber Aristoteles, insanın kesinlikle tek başına yaşayamayan bir varlık olmasının, toplumsal ve siyasal boyutları olmasından hareketle devlet yönetiminin oldukça gerekli olması, çünkü mutlu bir yaşamında ancak bu şekilde sağlanabileceğini savunduğunu görebiliyoruz. O halde seçeneklere baktığımızda yurttaşların refah seviyesini yükseltmelidir ifadesi, can ve mal güvenliğini sağlaması, özgürlüklerini güvence altına alması, mutluluğu ve gelişimi için imkan hazırlaması, eşit bir biçimde yaşaması için önlemler alması gibi ifadelere baktığımızda her birisini toparlarsak sorumuzun doğru yanıtını D'de görebiliriz. Yani mutluluk ve insanların gelişimi için imkan hazırlamak altını çizdiğimiz kısımlarla ilişkilendirebileceğimiz bir ifade. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.